Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Delta PLC'lerde kullanılan yükselen kenar kontak kullanımı ve düşen kenar kontak kullanımını anlatacağım. Yükselen kenar kontağı girişe sinyal uygulandığında, yani giriş sıfırdan 1'e geçer iken, burada görüldüğü gibi bir tarama süresince aktif olan kontaktır. Bir tarama süresi de arkadaşlar PLC'nin ilk satırdan end komutuna kadar taradığı süreye denir. Bu sebeple yükselen kenar kontağını gözümüzle görebilmemiz imkansızdır. Yükselen kenar kontağını nerelerde kullanabiliriz? Fiziksel girişlerde, fiziksel çıkışlarda, M, M dahil rölelerine, step kontak rölelerinde, timerlarda ve counter'larda kullanılabilir arkadaşlar. Bununla ilgili bir örnek yapalım. WPLSoft yazılımını açıyoruz. Arkadaşlar, yükselen kenar kontak çıkışında, düşen kenar kontak çıkışında komutun çalıştığını anlayabilmemiz için bir çıkışı set etmemiz lazım. Şimdi bunu burada göreceğiz. Programımıza bir isim veriyoruz. PLC'mizin modelini seçiyoruz ve tamam diyoruz. Arkadaşlar, buradan yükselen kenar kontak budur. Start diyelim. Önce normal bir çıkışımızı aktif etsin bu. Buna da lamba diyelim. Y0 çıkışını. Önce derliyoruz. Daha sonra simülatörü kısmına tıklıyoruz. Buradan PLC'ye programı yüklüyoruz. Online moda alıyoruz. Şu an simülatörümüz stop pozisyonunda. Run pozisyonuna alıyoruz. Ve şu an simülatörümüz çalışıyor. Bakın arkadaşlar, burada X0 girişine set on yapacağım ama Y0'da arkadaşlar bir değişiklik göremiyoruz. Bunun sebebi nedir? 0'dan 1'e geçerken yükselen kenar kontak bir tarama boyunca aktif olur. Burada da tarama zamanı gördüğünüz gibi 0-2 saniye. Yani bunu bizim gözümüzle görmemiz imkansız. Bunun için yükselen kenar kontağı kullanacaksak bir çıkışı set etmemiz lazım ki yükselen kenar kontak çıkışı çalıştığını anlayabilelim. Simülatörümüzü stop pozisyonuna alalım. Online moddan çıkalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım bunu. Yükselen kenar kontağımız set komutuna anlatmıştık bir önceki derste. Set M0 diyelim. Burada sağ tıklayıp satır gir dediğiniz zaman araya bir satır koyarsınız. Bu M0 rölesi de Y0 çıkışını aktif etsin.
Derleyelim programımızı. Simülatörümüzü açalım. PLC'mize programı yükleyelim. Online modu tıklıyoruz. Simülatörü run pozisyonuna alıyoruz. Bakın arkadaşlar. Şimdi burada X0'ı 10 yaptığım an gördüğünüz gibi M0 rölesi aktif oldu. Set etti M0 rölesini. O da Y0 çıkışını ne yapmış oldu? Aktif etmiş oldu. Buradan da anlaşılacağı üzere demek ki yükselen kenar kontak ve düşen kenar kontak çıkışlarını gözümüzle göremeyiz arkadaşlar. Gelelim düşen kenar kontak çıkışına. Düşen kenar kontak çıkışı da şudur. Burada ifadeyi yanlış yazmışım. Düşen kenar kontağı girişe sinyal kesildiğinde, yani sinyal giriş bir pozisyondan sıfıra geçer iken bir tarama süresince aktif olan kontaktır. Bu da arkadaşlar az önce de bahsettiğim gözle görünmez arkadaşlar. Düşen kenar kontak kullanımı da fiziksel giriş olan X değişkenlerinde, fiziksel çıkış olan Y değişkenlerinde, M dahili rölelerinde, step kontaklarda, timerlarda ve counter'larda kullanılır. Burada bir örnek verelim. Arkadaşlar silelim. Aynen az önce yaptığımız gibi seçiyoruz bu şekilde. Delete dediğimiz zaman silinir. Düşen kenar kontak seçtik. Bu da bizim Y0'ımızı aktif etsin. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Programı derleyelim. Simülatörümüzü açalım. PLC'mizi yükleyelim. Online moda aldık. Run dedik. Şimdi arkadaşlar önce tabi biz burada bunu anlayamayız. Çünkü önce bir Y0'ı bir aktif edelim. Bir dakika. Şöyle yapalım. X0 kontağımız Y0 rölesini çektirsin arkadaşlar. X0'ın düşen kontak çıkışı da Y1 çıkışımızı aktif etsin. Bakalım gözümüzle görebileceğiz mi? Derliyoruz.
Buradan bunu yükleyelim PLC'mize. Şimdi arkadaşlar X0'ı aktif ettik. Gördüğünüz gibi Y0 lambamız yandı. Şimdi X0'ı 1 pozisyonundan 0 pozisyonuna alacağız. Set off diyeceğiz ama Y1'de bir değişiklik görmedik arkadaşlar. Az önce yaptığımız gibi bu da bir tarama süresince aktif olduğundan dolayı bu komut. Bunun aktif olduğunu görebilmemiz için bir çıkışı set etmemiz lazım. Bunu şöyle yapalım ya da reset etmemiz lazım. X0'a bastık, Y0 lambamız yandı. Yandı. Aynen az önce yaptığımız gibi bir M0 rölemizi set etsin. Bu M0 rölemiz de Y1 çıkışını aktif etsin arkadaşlar. Arkadaşlar şu an X0'a bastık. Y0 çıkışımız aktif oldu. X0'ı off pozisyonuna aldığımız an gördüğünüz gibi M0 rölemiz set oldu. M0 rölesi de Y1 çıkışımızı ne yaptı? Aktif etti. Evet, yükselen kenar çıkış kontağıyla düşen kenar çıkış kontağı kullanımı bu şekildedir. Bir de Delta PLC'lerde arkadaşlar aynı yükselen kenar kontak çıkışı gibi kullanılan bir diğer komut daha vardır. Bu da PLS komutudur. PLS komutu da giriş aktif olduğunda, yani sıfırdan 1'e geçer iken ilgili adresi arkadaşlar, ilgili adresi, bu ilgili adresi ama şöyle yükselen kenar kontak çıkışında biliyorsunuz X, Y, M, T, C, S idi. Bunda ise sadece Y ve M çıkışlarını aktif eden komuttur bu arkadaşlar. Tek farkı o. Bu da bir tarama süresince aktif eder. Ha, dediğim gibi sadece Y fiziksel çıkışları ve M, M dahili röleleri set etmekte kullanılan bir komuttur. Şimdi bunu anlatalım, PLS komutunu. Şimdi arkadaşlar gene X0'ımız 10 pozisyonuna geçtiği anda Y0 çıkışımızı aktif edeceğiz. Nasıl yapıyoruz? Burada PLS diyoruz. PLS 3 noktaya tıklayalım. PLS Y çık Y0 rölemizi aktif etsin. Bakalım bunu gözümüzle görebileceğiz mi?
Derliyoruz. Simülatörü açtık. Programımızı yükleyelim. Online moda aldık. Run pozisyonunu aldık. Ve şu an set ediyorum. Bakın gördüğünüz gibi Y0'ın aktif olduğunu göremiyoruz. Aynı bunda da evet arkadaşlar, şimdi X0 rölemiz aktif olsun. Aktif olduğunda PLS komutu M0 rölesini aktif etsin. Yani 0'dan 1'e geçer iken M0 rölesini aktif etsin. Bu aktif olan M0 rölesi de arkadaşlar Y0 çıkışını set etsin. Şimdi derliyorum programı. Evet, X0 girişine 10 yaptığım an, yani 0'dan 1'e geçtiği an gördüğünüz gibi Y0 çıkışımız aktif oldu. Bakın M0'daki değişikliği göremedik arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer komut olan PLF komutuna. PLF komutu da düşen kenar çıkış komutudur. PLF komutu girişi pasif olduğunda, yani 1'den 0'a geçer iken ilgili adresi bir tarama süresince aktif eden komuttur. Aynen bunu da gözümüzle göremeyiz. Set komutuyla başka bir biti aktif ederek görebiliriz. Yani 1'den 0'a geçerken. Bu da sadece Y fiziksel çıkışını ve M dahili rölelerini ne yapar arkadaşlar? Aktif eder bu komutta. Şimdi bu komut kullanımını anlatalım. X0 rölesi 0'dan 1'e geçer iken PLF M0 rölesini aktif etsin. M0 rölesi de Y0 çıkışımızı set etsin.
Şimdi X0'a bastık arkadaşlar. Tabii ki bu komutumuz aktif değil şu an. X0'ı tekrar off pozisyonuna aldığımız an ne yaptı? Y0 çıkışını set etti. Gördüğünüz gibi M0'daki değişikliği arkadaşlar göremedik. PLF komutu da bu şekilde kullanılıyor. Diğer bir komutumuz da Delta PLC'lerdeki değil komutunun kullanımı. Önündeki mantıksal işlemin arkadaşlar tersini alan komuttur bu. Yani hatta enerji var ise tersini alarak kendinden sonraki kısma enerji iletmez. Enerji yok ise de tersini alarak kendinden sonraki kısma enerji iletir. Komutu kullanmak için API 98 numarası veya klavyedeki F11 tuşuna basılır. Görünümü bu şekilde. Bakın burada bir örnek var. X0'a bastığımızda normalde bu olmasaydı, değil komut olmasaydı Y0 çıkışımız aktif olurdu. Ama X0'a basılı değilken Y0'ımız aktif oluyor. X0'a basılı iken Y0'ımız pasif oluyor. Yani tam tersini alıyor. Bunun da kullanımını anlatalım. Delete diyoruz. X0 diyelim. Önce Y0 direkt bağlayalım Y0'ımıza. Bir komutu kullanalım. X0'a bastık. Gördüğünüz gibi Y0'ımız ne oldu? Aktif oldu. Şimdi gelelim değil komutunu kullanalım burada. Şuna çift tıkladığınız zaman 3 noktaya tıklayın arkadaşlar. Ya da bir komut yazın. Set yazalım. Örnek veriyorum. Komut yazın buraya. Şuradan API numarası var. 98 nolu API numarasını seçelim. Ne? Ters. Tamam diyelim. Bakın şu an ne yaptı? O değil komutunu koydu. Derliyoruz. O simülatörü açıyoruz. PLC'mize yüklüyoruz. Online moda alıyoruz. PLC'mizi çalıştırıyoruz. Bakın arkadaşlar X0 kontağına basılı değil ama değilin aldığından dolayı ne yaptı? Y0 çıkışını aktif etti. X0'a bastığımız zaman da tam tersini yapıyor. Y0 çıkışını ne yapıyor? Pasif ediyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.